Evet, herkese selamlar. Ben Deniz Mustafa Özkellekci. Birkaç video önce Kospet markasına ait çok güzel bir akıllı bileklik tanıtmıştım. Askeri lisansı olan bir akıllı bileklikti. İşte tam da bugün yine Kospet markasının Tank 2 model akıllı saatini inceliyor olacağım. Zaten bildiğimiz üzere Kospet markası böyle outdoor tarzında ürünler yapma, işte suya dayanıklı, soğuğa, sıcağa, kırılmalara, çizilmelere karşı dayanıklı ve tasarımsal olarak da outdoor tarzını diğer akıllı bilekliklerinde ve saatlerinde de benimsemiş olarak görüyoruz. O zaman daha fazla çene çalmayacağım. YouTube Türkiye'de baktığım kadarıyla ilk defa bu saatin bir tanıtımı olacak. Ondan dolayı ben de heyecanlıyım. Yurt dışı tanıtımları birazcık beni heyecanlandırdı açıkçası. Hadi o zaman kutuyu açalım. Evet, Tank T2 işte karşımızda. Yani güzel ve ağır bir kutusu olduğunu net şekilde söyleyebilirim. Dışındaki koruma jelatinini şöyle bir sökelim. Kutunun dış yüzeyine baktığım zaman saati yerleştirmişler. Yine askeri lisansının olduğu, yani çizilmelere karşı gayet dayanıklı olduğunu bize burada söylüyor. Special Edition logosunu da buraya koymuşlar. Kutunun şöyle yandan açılan bir şekli var ve bak, bu tarz kutular benim gerçekten hoşuma gidiyor. Bir kere kutunun dışı bayağı bir sert, yani kaliteli bir hava vermekle birlikte içine böyle güzel güzel yerleştiriyorlar ya, bu benim hoşuma gidiyor. Şuradan ilk başta bir kordonumuz çıkıyor. Silikon bir kordon yapmışlar. Kordon yapısına baktığımız zaman da yine bu outdoor tarzını bu kordonda görebiliyorum. Böyle hani biraz daha sert bir motiften oluşuyor. Silikon elastik bir kordonu var. Gösterdiğim yedek kordonmuş arkadaşlar. Bak, asıl paslanmaz çelikten oluşan bir kordonu adamlar takılı olarak göndermişler. Dur, heyecanım arttı. Hemen şöyle. Oh. Birazcık vallahi şu koruma jelatinleri uğraştırdı. Ama şöyle size yakından göstereyim. Mat çelik bir kayışı var. Gayet de ağır bir tarzının olduğunu söyleyebilirim. Özellikle iş hayatında falan klasik bir kıyafet giyiniyorsanız bu çok tatlı duracaktır diye düşünüyorum. Böyle gri ama mat bir gri. Bence gayet şık olmuş. Zaten dış yapısına bakacağım zaten ama önce şu kutunun içini tamamlayalım. Evet, hemen şöyle şunu bir kaldırayım. İçine bakmaya devam edelim. Burada karşımıza bir tane şarj aleti çıkıyor. Bakın, şarj kablosu demiyorum çünkü bu standart bir adaptör değil arkadaşlar. Eğer ki bunu kaybederseniz ya da bozulursa sanırım sadece markadan temin edebileceğiz bunu. Çünkü gördüğümüz gibi burada iki tane pini var ve tam olarak buna oturacak şekilde dizayn edilmiş. Aynen bu şekilde şarj aletiyle bu birbirini mıknatıslı olarak tutuyor. Yani bu şarj aletine bizim güzel bakmamız lazım. Şu içinden çıkan aparat da olur da bu çelik kayış hani kolunuza göre olmazsa buradan dilimleri çıkartmak ya da daha sonrasında eklememiz için kullanılacak bir aparat. Yine her zaman gibi standart bir kullanım kılavuzumuz var. Şöyle bakıyorum, en sonunda da Türkçeyi görüyorum. Türkçe olması gerçekten iyi olmuş. <laughs> Değer görüldüğümüzü hissettim.
Onun dışında şöyle ekran koruyucusu ve ekranı temizlemek için ıslak mendiller burada çıkıyor. Eğer elin daha da büyükse aga bu sana olmaz diyorlar ve kayışa yedek dilim göndermişler. Diyor daha da ne olsun, kutudan başka bir şey çıkmıyor. Evet, kutu içeriğini tamamladığımıza göre artık şöyle bir saatin tasarımına bakabiliriz arkadaşlar. Çok tatlı gözüken iki tane turuncu tuşumuz var. Yine sağ tarafa baktığımızda da burada mikrofon alıcısını görebiliyorum. Şimdi saatin zaten şuralarında bu tuşların hangi fonksiyona yaradığını görüyoruz. Mesela power diyor. Muhtemelen basılı tuttuğumuzda açılacak. Sport diyor. Buna da bastığımızda kestirmeden spor modları açılacak. Direkt bu şekilde kurulum ekranı beni karşıladı. Oo, dokunmatik hassasiyeti çok iyi diyebilirim şu anda. Ve saat şu anda açılmış durumda arkadaşlar. Ekran parlaklığı ve özellikle dokunmatik hissiyatı şu anda beni ciddi şekilde heyecanlandırdı. Yukarıdan çektiğim zaman telefonlardaki denetim merkezi gibi bir alan açılıyor. Aşağıdan yukarı çektiğim zaman bildirim bölümleri, soldan sağa çektiğim zaman menü burada beni karşılıyor. Baksanıza şu akıcılığa. Yukarı aşağı yaptığım zaman oldukça akıcı bir şekilde <laughs> menü beni karşıladı. Hemen şöyle en sağa çektiğim zaman da uygulamalarımızın kısa yollarını burada görüyorum. Ben buradaki sport moduna bir kere bastığım zaman da açık hava koşusu, bisiklet, yüzme gibi, tenis gibi burada farklı farklı alanlar burada beni karşıladı. Ben menülere biraz bakacak olursam zaten telefonla arama, burada bağlantımızı yaptıktan sonra telefonla aramaları bu alandan gerçekleştirebiliyorum. Geri gelmek için tekrardan power tuşuna basıp işte örneğin kalp ritmi, kandaki oksijen miktarı, yine tansiyon, uyku takibi, hava durumu, müzik dinleme özelliği, mesajlar, nefes egzersizi gibi bir akıllı saatte olması gereken her şey var gibi gözüküyor şu anda. Ayarlar bölümüne girdim. Saat arayüzüne girdim. Daima açık ekran olsun mu olmasın mı? Yine burada bu seçeneğimiz var. Saatin arayüzünü buradan istediğin gibi değiştirebiliyorsun. Çok tatlı arayüzler var açıkçası. Bak mübalağa etmiyorum. Ben birazcık böyle o silikonlu kayışlardan alıştığım için sıkı seviyorum. Ondan dolayı buradan bir dilim ya da iki dilim çıkartmam gerekebilir. Bunun dışında kolumda ciddi şekilde kaliteli bir saat hissiyatı hissediyorum ki artık hayatımda silikon kayış olmaz falan derdim ama <laughs> ezberleri belki de bozacak bu saat. Hemen saatin şöyle sensörlü kısmını da göstermek istedim. Çelik kasa olduğu için kayış tam olarak açılmıyor. O yüzden çok net belki gösteremiyorum ama şurada sensör yapısını zaten görüyoruz. Belki biraz daha farklı, biraz daha kaliteli bir malzeme kullanılsaydı daha iyi olur muydu? Olurdu ama sensör kısmında zaten kim görüyor ki abi? Ondan dolayı çok da takılınacak bir nokta olmadığını düşünüyorum. Saatin teknik özelliklerine ve detaylı incelemesine devam ediyoruz. Evet, saati tekrardan şöyle göstereyim arkadaşlar. Saatin yanında iki tane tuş var demiştik. Biri power tuşu ve biri de spor tuşu. Şimdi bu power tuşuna bir kere bastığımız zaman bizi tekrardan ana ekrana döndürüyor. Tekrar bastığında tekrar menüye dönüyor.
2 saniye basılı tuttuğumda saat kapatılsın mı uyarısı veriyor. Yani dolayısıyla power tuşuyla geri gelme, ana ekrana dönme ve basılı tuttuğumuzda da kapatma özelliklerini yerine getiriyor. Şimdi spor moduna bir kere bastığımızda zaten spor modlarını açıyor. Ana ekrandayken iki kere bastığım zaman sesli asistana bağlıyor. Ol diyor, spor tuşuna basılı tutarsam da acil durum sinyali veriyor. SOS. Tabii bu sesli asistana bağlanmak ve SOS için telefonunuzla bir bağlantı kurması gerekiyor. Bağlantıyı da Kospet Fit uygulamasıyla gerçekleştirebiliyoruz. Hemen şimdi şuraya uygulamayı alacağım. Apple Store ya da Play Store'a giriyorsun. Kospet Fit uygulamasını indiriyorsun öncelikle. Hemen şuraya doğum tarihini girdim. Hedefim 8000 adım olsun. Saatle uygulama arasındaki pek çok özelliği kullanmak için bu istediği izinleri vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, şu an uygulamanın arayüzüne bağlandım. Buradan cihaz diyorum. Cihaz bölümüne geldim. Cihazı bağlayın diyorum. Zaten direkt olarak gördü. Üstüne tıkladım. Saatle uygulamayı bu şekilde bağlayabiliyorsun. Diyelim ki sen saatin arayüzünü değiştireceksin. Hemen arayüzü bölümüne geliyorsun. Saatte hemen bir yükleniyor gibi bir ibare çıkıyor. Ve senkronizasyon tamamlandı. Artık sizin de ekranınızda bu tarz bir kedicik arayüzü olabilir. Bunun gibi farklı farklı arayüzler burada var arkadaşlar. Uygulama arayüzü standart diğer uygulamalardaki, diğer akıllı saat uygulamalarının arayüzüyle aynı diyebilirim. Hani ekranını aydınlatmak için elini kaldır kısmı yine buradan bunu aktif etmeniz gerekiyor. Saatten de aynı şekilde bunu aktif edebiliyorsunuz. Zaten bu ayarlar ikisinin ortak ayarları arkadaşlar. Saatten yaptığın mı telefonda da olmuş oluyor. Telefondan yaparsan saatte de açılmış olarak bunu görebiliyorsun. Diğer ayarlara giriyorum ve diyelim ki saatini bir yere koydun ama bulamıyorsun. Şöyle bilezik bul diyorum ve sesli bir şekilde <laughs> beni bul diyor. Ben buradayım diyor. Bu tarz özellikler zaten... Tamam kardeş, buldum. Okey. La yavrum tamam. Ya bu tarz ufak özellikler zaten tüm saatlerde mevcut arkadaşlar. Hemen hemen artık marka fark etmeksizin hemen bütün akıllı saatler aşağı yukarı aynı özellikleri taşıyabiliyorlar. Buradaki olay şu: taşıdığı özelliği ne kadar sana kaliteli sunabiliyor. Mesela telefonla arama özelliği bunda da mevcut. Aynı şekilde kişilerinizi buraya aktarabiliyorsunuz ve çağrıyı saatinizden gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama bakalım ses kalitesi nasıl? Hadi şimdi bir arama yapalım. Hemen geldim bakalım. Arayalım. Arıyorum. Hoparlör bir saniye, bir saniye tatlım. Hoparlör seviyesini de buradan arttırabiliyorum. Evet, şimdi şu anda hoparlör seviyesi sonda arkadaşlar. Nasıl geliyor sesim?
Gayet iyi geliyor.
Yani saati hatta şöyle yapalım. Canlı canlı, heyecanlı. Gel direkt koluma takıyorum. Şu an sessiz bir ortamdayım gerçi. Yani şu an farz et ki ben bir ortamdayım ve elime telefonu alamıyorum. Sesimi rahat bir şekilde duyabiliyor musun?
Gayet rahat bir şekilde duyuyorum.
Vallahi senin sesin de gayet güzel bir şekilde buraya geliyor şu anda. Siz tabii bunun zaten videoya ne kadar geliyor ses şu an bilmiyorum. Kararını daha iyi vereceksiniz ama bir problem yok diyorsun yani. Ne yapıyorsun?
Yok.
İyi işlerim var, onlarla ilgileniyorum.
İyi tamam, hadi öpüyorum, görüşürüz.
Haydi görüşürüz.
Yani işin bu kısmı bence baya baya geçer not aldı arkadaşlar. Yine saatinizle alakalı bildirimler almak istiyorsanız hemen burada Kospet Fit'in içine girip cihaz bölümüne tıkladığınız zaman uygulama hatırlat bölümü var. Burada bunları aktif etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Aktif ettiğiniz kısımlardan bildirim alabileceksiniz. Mesela WhatsApp'tan muhakkak ki gelsin diyorum işte. YouTube'dan gelsin, Instagram'dan gelsin. Şimdi Sinem'den yine WhatsApp'tan bana bir şeyler yazmasını isteyeceğim. Şimdi Sinem'den yine bana bir tane mesaj yazmasını isteyeceğim. Bakalım ekranda nasıl bir bildirim alacağız. Evet, şu anda mesaj geldi. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6. İsim dışında 5 satırlık bir bildirim alanı var arkadaşlar. Yani bu da demek oluyor ki <laughs> WhatsApp'tan gelen mesajın hemen hemen hepsini bu saatten okuyabiliyoruz. Ama şunu da söyleyeyim, cevap veremiyoruz. Sadece okuyabiliyoruz. Saatin 70 tane spor modu var arkadaşlar. 70 tane spor moduna bu saatle ulaşabiliyorsun. Ekrana gelecek olursak 1.43 inçlik AMOLED bir ekrana sahip. Zaten her zaman açık ekran özelliğinin olduğunu az önce belirtmiştim. Yine saat askeri lisanslara sahip, IP69 sertifikasına sahip. Yani bu IP69 sertifikası demek su geçirmiyor demek arkadaşlar. Daha doğrusu su sıçramalarına ve tere karşı dayanıklı demek ama 50 metreye kadar da su geçirmediğini özellikler arasına eklemişler. İşin bu kısmını test etmedim açıkçası ama teknik verilerde bu şekilde yazıyor. Akıllı saatlerdeki en büyük bela, daha doğrusu Apple Watch'lardaki en büyük sıkıntı ne? Hepimiz çok iyi biliyoruz. Batarya ömrü. Batarya ömrü olarak günlük kullanımda 10 ila 15 güne kadar batarya bizi götürebiliyor. Yani genel olarak bu saati toparlayacak olursak arkadaşlar, gerek tasarımı olsun, gerek darbelere ve çizilmelere karşı dayanıklı yapısı, full metal bir gövde olması, saatinin kordonunun böyle mat gri bir şekilde şekil şükül durması, kolunda gerçekten kaliteli bir saat taşıdığın hissiyatını uyandırıyor olması bence bu saati rakiplerinden böyle başka bir yere koymayı hak ettiriyor. Eğer ki hani bu saati almak istersen açıklamalar bölümüne linkini de bırakacağım. İstersen tıkla, özelliklerine bak, istersen incele. Kafana yatarsa, mantıklı bulursan da yine aşağıdaki linkten bu saati satın alabilirsin. Evet, eğer bu tarzda akıllı saat videolarının devamının gelmesini istiyorsan sağda ve solda iki tane videom çıkıyor. Ortadaki yuvarlak alana tıklayarak da kanalıma abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.